İkinci soru resimle ilgili. Şimdi resim epey soruldu tabii. Site ilk açıldığından beri bu sorular geldi. Hepsini bir sıraya sokmak lazım geldi. Bir anda hepsine cevap veremeyiz. Çünkü ben şişirme iş yapamıyorum. Huşu üzerine ben 10 saat konuşabilirim. 20 saatte konuşabilirim, 30 saat. Çünkü açarım İhya Ulumuddin'den, İmam Gazali'den o bahsi bir okuruz. Efendim bunun izahıyla beraber bu günlerimizi alır yani. Ama biz şimdi size kısa konuştuk ama birkaç boyutlu konuştuk. Resim işinde de birkaç boyutlu konuşmamız gerekiyor. Çünkü resim helaldir veya haramdır. Bu şekilde fetva veremeyiz. Ne diyoruz? Şimdi evvela kesinlikle haram olan kısmı bu heykel kısmıdır. Yani gölgesi olan suretler. Gölgesi olan işte ne demektir? Heykel olursa heykelin nesi olur? Gölgesi olur. Bu eğer canlı heykel ise, cansız heykeli ise buna bir sorun yok. Ama mesela hayvanlar canlıdır. Aslan heykelidir, efendim hayvan heykelidir, kuş heykelidir. Bunlar hep harama girerler. İnsan heykelidir, hep harama girerler. Ancak mesela işte bir manzarayı kabartmış, yapmış bir göl manzarası kabartmalı falan. Bunda bir sorun yoktur. Bunun gölgesi de olsa bunun canı yok ki. Cansız bir şeyin gölgesi olması bunu haram etmez. Haram olan heykel kısmı hangisidir? Canı olanlardır. Onun için hadis-i şerifte ne buyuruyor? Men savvara sureten uzzibe ve kullife. Kim bir heykel yaparsa, gölgeli bir suret yaparsa bu kişiye azap edilecek ve buna zorlama yapılacak. Ne denilecek? Sen buna bu şekli verdin ya, evet. Şimdi ahyû mâ halaktum. Bu şekli verdiğiniz, bu canlı şekli verdin buna ama can veremedin. Hadi can ver bakayım. Öyleyse bir münafıkın. Adam dünyada ona can verse zaten köşeyi döner. Canı çıktı Japonya'nın robot yapana kadar. Ufacık robot yapıyor, o da oradan oraya yürümüyor. Şimdi bu yaptığı bir heykele can verebilse biri zaten, oho. Şimdi dünyada verem. Mahşerde ona denecek. Can verin buna bakalım. Can veremeyecek. Can veremeyince ona bir azap edilecek. Denecek ki can ver buna bakalım. Veremeyecek. Ha ve men azlemu mimmen zâbe yahluku ke halqî. Allah buyuruyor. Benim yarattığım gibi yaratmaya kalkışan, benim yarattığım canlıların şeklini vererekten bana ortakmış gibi benim yaratışıma benzerlik arz etmeye çalışandan daha zalim kim olabilir? Fel yahlukû habbeten vel yahlukû zerreten. Tane yaratsınlar, zerre yaratsınlar, susam yaratsınlar, tohum yaratsınlar. Yaratsınlar bakayım diyor. Şimdi teknoloji bu kadar ilerliyor, bir tohum yaratamıyor. Allah'ın yarattığı tohumdan üretiyor.
Dolayısıyla Mevla burada çok gazap ediyor, azap sözü veriyor. Can ver buna bakayım, veremiyor. Veremeyince azap devam ediyor. Bu adam sonsuza kadar o heykele can veremez, sonsuza kadar da azabı devam eder. Böyle bir belaya insan girer mi yani? Yine bir hadis-i şerifte eşeddün nâsi azâben yevmel kıyam. Kıyamet günü en ağır azaba tutulacak olanlar kimdir? Ben katele nebiyen, bir peygamberi öldüren. Ev katelehu nebiyyun, yahut bir peygamberin öldürdüğü. Çünkü bir gavura peygamberin eliyle ölmek nasip oluyorsa o en büyük gavur olur. En büyük gavur olduğu için de efendim peygambere nasip olur. Mesela biz Ebu Cehil'i çok büyük damgalı gavur zannederiz ama Ebu Cehil'den daha büyük gavur var. Müşrikler arasında diyelim, değil mi? Übey ibn Halef Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin geberttiği tek kişi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kişiyi gebertti. O da Übey ibn Halef'tir. Şimdi bunun azabı fazla, Ebu Cehil'in azabı fazla sorana hadis ne diyor? Peygamberi öldüren veya peygamberin öldürdüğü. En şiddetli azap. Ve mümessilun minel mümessilin, bir de heykel yapanlardan herhangi biri. İşte bu hadise göre, bunlar hep sahih hadislerdir. Onun için bu kardeşlerimiz böyle bir şeyler yaptılarsa tevbe etmeleri lazımdır. Allah tevbeyi kabul eder, tevbe kapısı açıktır. Gavur olmazlar. Yaptığı işin haram olduğuna inanırsa kafir olmaz. Onun için tevbe kapısı açıktır. Herkesi tevbeye davet ediyoruz. Biz doğruyu söylemek zorundayız. Bu heykel kısmı dört mezhepte haramdır. Hiçbir mezhepte müsaade yoktur. Peki el çizimi boyama kısmı. El çizimi yapılanlarda ihtilaf vardır. Bazı alimler, İmam Tahavi ve bazı alimler, yani bu el çizimiyle yapılan resimlerde de müsaade veriyorlar. Çünkü bu efendim heykel gibi kalıcı olmuyor, şu olmuyor, bu olmuyor diyorlar ama bunların fetvasına itibar edilmiyor. Cumhur ulema, yani dört mezhebin alimlerinin birleştiği görüş efendim nedir? El boyamasıyla yapılması da yine haramdır. Asılması zaten haramdır. Duvarlara asılması, teşhir edilmesi zaten haramdır. Ondan sonra el boyamasında da çünkü ne var? Bir tasvir vardır. Bir şekil meydana çıkarıyor. Bir canlının ama manzara resmi, dağ, gök, bunlara bir şey demiyoruz. Bulut, deniz, bunlara bir şey demiyoruz. Canlı üzerinde konuşuyoruz. Efendim, el boyamasına bazı müsaade edenler varsa da fetvaya göre, yani genel fetva caiz değildir, müsaade yoktur. Ancak bu heykel meselelerinden çocukların oynadığı bebekler müstesnadır. Çünkü küçük bebekler, kız çocukları, bazı oğlan çocukları da oynuyor. Bu bebeklere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müsaade etmiştir. Ayşe annemiz oynuyordu küçükken. Efendim bunu gördüğünde men etmemiştir. Onun için Çocuğu oyalayacak türden olan bebekler efendim caizdir. Ve lakin şimdi tabii tıpkı basım gibi yapıyorlar, böyle öyle bir bebekler yapıyorlar ki saçlarını tarıyorlar falan. Yani böyle uzun bacaklar, şunlar bunlar, bunlara fetva verilmiyor. Fıkıh heyetleri, İslam uleması toplandıklarında, son toplantıda bu hususta fetva çıkmadı. Çünkü normal sıradan bebek, çocuğu oyalayan bebek caizdir. Ama yani insanı tahrik edecek gibi böyle tıpatıp bir kız gibi yapılan bebekler, efendim çocuk bebeği gibi de gözükseler, bunların şeyi çok tıpatıp benzetim var. Efendim sanki resim gibi. Onun için bir de çıplak vaziyette bir elbiseli de değil. Mesela bir folklor elbisesi gibi giydirirse o başka. Ama şimdi o küçük bebek ama onu çıplak yapıyor. Onun için buna müsaade verilmiyor. Boyamaya da müsaade vermiyoruz. El boyamasıyla yapılan şeyler. Buna da fetva yok. Caiz değil diyoruz.